Bir akın daveti geldi. Mega Blastoise. Haydi girelim. Ver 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 ver. Hızlı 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 hızlı. Bunu çok hızlı düşürüyoruz. on kişi giriyoruz ya. Hızlı hızlı var. Bir sürü aldık da Mega Blastoise. Gene alalım. Pokemon'da. Uf, ne biçim vuruyor ya. Bir tek bu bana mı vuruyor? Şöyle bir kaçayım sağa sola ya. Adamlar çok ezik Pokemon'larla girmişler ya. Haydi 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 haydi. dokuz kişi kaldık ama bir kişi düş çıkmış. Uf. Ya Pokemon'un bana bu kadar vuramaması lazım ama efsane vuruyor ya. Ha. Hava rüzgarlı olduğu için belediye yolları suluyor. Toz yapmasın diye. Vur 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 vur. Vur. Yani şurada bir video çekiyoruz. Yapılana bak ya. Ama bu Mega Blastoise'u alacağız be. İnşallah şöyle dört yıldızlı gidek gelir de. Bunu geliştiririz. Evet. Mega Blastoise sizler ömür. Öldü. Hadi bakalım. Şimdi yakalaması var bir de bunun. Biraz güçlü T M. Nadir şeker vermedi ya. <clears throat> on tane. bin üç yüz doksanlık. Pinap'la deneyelim bakalım bir. Süper attık. Kafasına attık süperi. Çıkma. Haydi. Hop he, tekte. Tekte Mega Blastoise. Çok güzel. Çok güzel. Uf, kırk tane şeker mi? Yuh. Bakalım. Hadi inşallah üç yıldızdır. Huu, çok iyi, üç yıldız. İşte bu be. İşte bu.